Herkese merhaba. Edimsel koşullanmanın son başlığını bu videomuzda artık tamamlayacağız. Başlığımızın adı cezaya alternatif davranış kontrol teknikleri. Cezayı konuşurken hatırlıyorsanız eğitimde cezanın kullanılmamasının gerekçelerinden bahsetmiştik. Eğer ceza illa kullanacaksak onun bazı kriterlerinden bahsetmiştik. Şimdi ceza yerine tercih etmemiz gereken ve sınıfta kullandığımız yoğunlukla davranış kontrol tekniklerini tek tek ele alacağız. Bunlar sınıf yönetiminde de gelebiliyor. Öğrenme psikolojisinde de soru olarak karşımıza çıkabiliyor. E, o yüzden şimdi tek tek başlıkları isterseniz ele alalım. E, başlıklara baktığımızda aslında hani seçeneklerde daha yoğun olarak gördüklerimiz var. Ara verme bunlardan bir tanesi, görmezden gelme bunlardan bir tanesi, olumsuz pekiştirme bunlardan bir tanesi. Görmezden gelmeyle başlayalım. Arkadaşlar bu teknik, yani görmezden gelme yöntemi daha çok sınıfta ilk başvurulan tekniklerden bir tanesidir. Ama her istenmeyen davranış görmezden gelinir mi? Bu da bizim için önemli. Her istenmeyen davranışı görmezden gelmiyoruz. Ee, süreçte eğer istediğimiz şey görmezden gelme metoduysa öğrencinin yaptığı istenmeyen davranışın sınıfı etkilemeyecek türden bir davranış olması gerekecek. Bu birinci kuralımız, yani üst düzey bir problem durumu yaratmaması gerekiyor. İkinci kriter şu, öğrencinin yaptığı davranışın sıklığı çok yoğun olmamalı. Yani o istenmeyen davranışı ara sıra göstermek zorunda. Ee, ve bir diğer kriter de şu, görmezden gelinmesi gereken davranış aslında bir tane öğrenci tarafından yapılan davranıştır. Yani siz cevabı eğer görmezden gelme olarak işaretleyecekseniz davranışın alt düzey olması, davranışın bir öğrenci tarafından yapılması ve sınıfı etkilemeyen türden bir davranış olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela öğrencinin ara sıra konuşması ya da ara sıra ayağa kalkması, ara sıra izin almadan arkadaşından silgiyi alması ya da ara sıra sınıfta uyuyakalması gibi bunlar evet görmezden gelinecek davranışlardır, istenmeyen davranışlardır. Şimdi sınıfta görmezden gelme yerine öncelikle başvurmamız gereken bir teknik daha var. Teknik diyemiyoruz ona aslında. Ee, sorunun kaynağını belirleme diye bir başlığı da görürsünüz arkadaşlar seçeneklerde. Şimdi bir öğretmen görmezden gelme dışında eğer sorunun kaynağını belirleyecekse orada da şöyle bir kriter istiyoruz aslında. Ee, var olan davranış eğer sıklık düzeyine baktığımız zaman sıklığı artış göstermeye başladıysa, davranış eğer üst düzey bir davranışsa, yani sınıfı etkileyecek tarzdan bir davranışsa ve sınıfta bir öğrenci değil birden fazla öğrencide bu istenmeyen davranış ortaya çıkmaya başladıysa artık biz burada görmezden gelmeyi kullanmıyoruz. Sorunun kaynağını belirleme sürecini kullanıyoruz. Çünkü mesela sınıftaki istenmeyen davranışı bir değil de birden fazla öğrenci yaşıyorsa eğer, burada problem nereden kaynaklanıyor? Öğrencide mi sıkıntı var? Kullandığımız yöntemde bir sıkıntı mı var? Yoksa sınıfın atmosferinde mi bir problem var? Bunun sebebini öncelikle bir anlamış olmak gerekecek. Mesela öğrencinin göstermiş olduğu davranışın sıklığı artmaya başladıysa, arada bir uyuyan bir çocuğu görmezden gelebiliriz ama çok fazla uyumaya başladığında çocuğun sağlık problemi mi var, yoksa evde uyumayla alakalı bir sıkıntılı durum mu yaşanıyor? Bunu öğrenmek gerekiyor aslında. Bir de var olan istenmeyen davranış böyle arkadaşına fiziksel düzeyde zorbalık kullanma veya şiddete dönüşen, yani sınıfı etkileyen bir davranış haline dönüşmeye başladıysa orada da sorunun kaynağını belirlemek gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir tane soru tipimiz var. İşte size bir örnek durum verirler ve öğretmenin burada öncelikli olarak tercih etmesi gereken yöntem nedir diye sorarlar. Ya sizin görmezden gelmeye ya da sorunun kaynağını belirlemeye gitmeniz gerekecek. Orada bakacağınız kriterler şunlar. Eğer öğrenci sayısını vurguluyorsa, mesela sınıfın genelinde veya bir tane öğrencide istenmeyen davranış yaşanmıştır şeklinde ya da var olan problemin sınıfı etkilemeyen tarzda veya sınıfı etkileyen tarzda bir problem olduğunu vurguluyorsa ya da davranışın ara sıra yapılması veya sıklığından bahsediyorsa orada görmezden gelme ya da sorunun kaynağını belirlemeye bu kriterlere bakarak gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Şimdi her şey görmezden gelinmez. Fakat bir de şöyle bir durum var. Görmezden geldiğiniz ve bu durum işe yaramadıysa orada işte farklı teknikleri kullanmış olmak gerekecek arkadaşlar. Bunlardan ikincisi olumsuz pekiştireç kullanma. Diğer adıyla olumsuz pekiştirme dediğimiz bir yöntem var. Burada aslında şunu yapıyoruz arkadaşlar. Görmezden gelme metodu işe yaramadığı zamanlarda öğrenciyi sözel olarak ya da sözel olmayan yollarla uyarmak demektir. Yani çocuk istenmeyen bir davranış sergilediğinde sen önce görmezden gelebilirsin. Görmezden gelmeden de bu yöntemi tercih edebilirsin. Burada amacın şu, öğrencinin yapmış olduğu davranışa yönelik hissettiğin duyguyu ya da yapmamasına yönelik var olan durumu öğrenciye iletmeye çalışıyorsun. Bunu beden dilinle yapabilirsin, bunu sözel olarak da gerçekleştirebilirsin. Örneğin konuşan bir öğrenciyle göz teması kurmak gibi ya da konuşan bir öğrenciyi sözel olarak ikaz etmek gibi ya da konuşan bir öğrencinin yanına yaklaşarak onun bir eşyasına dokunmak gibi. Yani süreçte kullandığımız beden dilimiz veya sözel iletişim yollarımız öğrencinin yaptığı davranışa yönelik var olan rahatsızlığımızı dile getirme yöntemimiz oluyor. O yüzden olumsuz pekiştireç kullanma bir nevi öğrenciyi dediğim gibi sözel olan veya olmayan yollarla ikaz etmek demektir. Bu da genelde görmezden gelme tekniğinin devamında kullanılan bir süreçtir arkadaşlar.
Bir diğer yöntemimiz çokla çokça çıktı aslında. Zaten bunlardan biri görmezden gelme, diğeri ara vermeydi. Ö S Y M'nin daha çok sorduğu başlıklar. Ara verme aslında mola anlamında kullanılır ve sınıfta çok da tercih edilen bir tekniktir. Ee, üç tane türü var fakat bu üç tane türünü her kademede kullanamıyoruz. Yani ara vermenin kullanılacağı kademelerde farklılık gösterebiliyor. Ee, bu üç farklı ara vermenin ilki şöyle kullanılır arkadaşlar. Eğer sınıfta istenmeyen davranış gösteren bir öğrenciniz varsa onu alıyorsunuz ve dikkatini çekebilecek uyarıcının bulunmadığı bir ortama götürüyorsunuz. Bu bir sınıf olabilir ya da sınıfın dışına çıkartamayacağınız bir yaş aralığındaysa, örneğin okul öncesi gibi, çocuğun böyle dikkatini çekemeyecek bir ortamda bir süre düşünmesini sağlıyoruz. Bu süre ne kadar olmalı? Aslında bu süre çocuğun yaşına uygun olmalı. Yani çocuk altı yaşındaysa altı dakika, yedi yaşındaysa yedi dakika ama sorularda genelde beş on dakika aralığında bu vurguyu kullanırlar. Bu doğru bir şeydir aslında. Ee, ve çocuğun düşünmesini sağlama sürecinde şunu yapmak gerekiyor. Çocuğun istenmeyen davranışı neden yaptığı ya da bu davranışı yaparken neler hissettiğine dayalı bir düşünme sürecini gerçekleştirmemiz gerekecek. Çocuk düşündükten sonra da tekrar öğretmenle konuşacak, hatasını anlayıp anlamadığını dile getirecek e, ve tekrar etkinliğe katılmış olacak. Mesela çocuklar ilköğretim kademesinde ise sınıftan dışarı çıkartabiliriz, başka bir sınıfa gönderebiliriz, orada bir süre düşünmesini sağlayabiliriz. Ama okul öncesi aşamasındaysa işte sınıfın bir köşesinde düşünme paspası veya düşünme sandalyesi oluşturarak çocuğun ara vermeyi bu şekilde kullanmasını sağlarız. Ara vermenin aslında bu kriterin de önemli olan süreçlerden biri şu. Çocuğu şimdi dışarı gönderdiğinizde çocuğunuzu gönderdiğiniz ortamın pekiştirici bir ortam olmaması gerekecek. Yani çocuğu hadi git bahçeye düşün gel veya hadi git kantine düşün gel diye gönderirseniz çocuğu pekiştirmiş olursunuz. Bu defa sınıfa gelince istenmeyen davranışı daha sık göstermeye başlar. Bunu istemiyoruz. Bir de e, ara vermenin böyle yazılırken çok esnek kelimelerle yazılması gerekecek. İşte böyle çocuğu bir sınıfa kapatmak, çocuğu orada bir saat boyunca bekletmek de artık ceza işlevini görmeye başlar. Hem sürenin kısa olması gerekecek hem de gönderdiğiniz ortamın pekiştirici olmayan bir ortam olması gerekecek arkadaşlar. Kuralımız bu. İkinci ara verme de şöyle kullanılır. Belki size de yapılmıştır. Eğer öğrenci sınıfta istenmeyen bir davranış gösteriyorsa çocuğu alıp sırtı dönük bir şekilde bekleteceğiz arkadaşlar. Burada amacımız şu, çocuğu pekiştirici ortamdan bir süre uzak tutmaya çalışacağız. İşte sırtı dönük olarak duvara karşı, sırtı dönük olarak tahtaya karşı bekletebiliriz. Tek ayak üzerinde değil ve fiziksel yorgunluk yaratacak şekilde de değil. Yani sürenin yine hem uzun olmaması gerekecek hem de cezaya dönüşecek unsurları kullanmamak gerekecek. Sadece dediğim gibi ortamdan bir süre uzaklaştırmaya çalışacağız. <coughs> Üçüncü ara verme de şöyle kullanılır.
Öğrencinin eğer yine istenmeyen bir davranış sergilediyse arkadaşlarını uzaktan izlemesini sağlayacağız. Bu genelde beden eğitimi derslerinde tercih ediliyor. İşte arkadaşları futbol oynarken bizim çocuk onları kısa bir mola vererek kenardan izlemeye başlayabilir veya basketbolda bunu gerçekleştirebilir. Çocuk orada hem dinlenmiş oluyor hem de o etkinliği izlerken de hatasını fark etmiş olabiliyor arkadaşlar. Bu da üçüncü ara verme yöntemlerinden bir tanesidir. Bunlardan genelde Ö S Y M ilkini ister arkadaşlar. Yani istenmeyen davranışı gösteren öğrenciyi alıp dikkat çekici uyarıcının olmadığı bir ortamda bir süre düşünmesini sağlamaktır ara verme dediğimiz süreç. Bir diğer tekniğimiz de ortam değiştirme. Arkadaşlar ortam değiştirme sınıf atmosferinde yapılan düzenlemelerdir. Mesela oturma planını değiştirme gibi, sınıfta öğrenci yerlerini değiştirme gibi, sınıfı değiştirme gibi ya da sınıfta kural belirleme gibi. Şimdi arkadaşlar ortam değiştirmenin mantığı şu: sınıfta istenmeyen bir davranış ortaya çıktıysa bunun sebebi aslında hatası ya da kaynağı öğrenciden ortaya çıkmıyor. Bunun sebebi sınıfın atmosferi. Yanlış giden bir şeyler var sınıfta, biz onları düzeltmeye çalışıyoruz. <coughs> Şimdi ortam değiştirmeyi şununla karıştırmayın sakın, ara vermeyle karıştırmayın. Ara verme ve ortam değiştirme arasındaki farkımız şu arkadaşlar. Ara vermenin ilkini hatırlıyorsanız şunu söylemiştik. Sınıfta istenmeyen davranışı gösteren öğrenciyi alıp e, dikkatini çekebilecek bir uyarıcının olmadığı ortama gönderiyorduk. E, her öğrenci hemen hemen böyle bir örnekle karşılaştığında seçeneklerde ortam değiştirme varsa ona gidiyor. Çünkü öğrencinin ortamı değişmiş gibi algılıyor. E, ama farkımız şu. Ara vermenin ilkinde, yani öğrenciyi alıp başka bir sınıfa gönderdiğimizde hata öğrenci de, biz öğrenci hatasını anlasın diye bunu yapıyoruz. Ama ortam değiştirmenin mantığı şudur. Ortam değiştirmede sıkıntı sınıfın atmosferinde ve biz sınıf atmosferinde düzenleme yapmaya çalışıyoruz. O yüzden okuduğunuz örnekte dediğim gibi öğrenci yerlerini değiştirme, oturma planını değiştirme gibi süreçler mutlaka bulunmak zorunda. E, ara vermenin ilkiyle karıştırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ortam değiştirmede eğer iki öğrenci konuşuyorsa araya çanta koyabiliriz. Öğrencilerin yerlerini değiştirebiliriz. Ya da işte kısa boylu öğrenciler arkaya oturtulduysa ya da uzunlar öne oturtulduysa oturma planında bir düzenleme yapabiliriz.
Bunun yanı sıra sınıf çok sıcak olmuştur mesela. Bu sıcaklık durumundan öğrenciler eğer etkileniyorsa sınıfın hepsini alıp başka bir sınıfa taşıyabiliriz. Bu da bir ortam değiştirmedir. Veya sınıfta kuralsızlık durumu söz konusuysa bundan hem öğretmen hem öğrenciler şikayetçiyse sınıfta böyle ortaklaşa bir sınıf kuralı belirlemek de yine bir ortam değiştirmedir. Dolayısıyla ortam değiştirmede sınıfın atmosferine dayalı bir düzenleme yapılıyor arkadaşlar. Bir diğer yöntemimiz de görev ve sorumluluk verme. Şimdi görev ve sorumluluk verme aslında temelde iki farklı öğrenci profilinde kullanılır. Bunlardan biri çok hareketli, hiperaktif öğrenci. Bir diğeri de böyle içine kapanık, sınıfta çok fazla aktif olmayan öğrencilerde kullanılan, tercih edilen bir yöntemdir. Eğer sınıfta çok hareketli bir öğrenciniz varsa, enerjisini sınıfta iyi şekilde kullanmasını istiyorsanız görev sorumluluk verme bunun için uygun bir yöntemdir. Görev sorumluluk vermede çocuğa işine yarayabilecek veya enerjisini iyi yönde kullanabileceği bazı görevler veya sorumluluklar verilebiliyor. Örneğin öğrenciyi sınıfta sınıf başkanı seçmek gibi ya da sınıfta para toplama, işte ödev kontrolü yapma gibi temel görevler varsa bunu öğrenciye vermek gibi. Burada işte hem öğrencinin enerjisini iyi yönde kullanmasını sağlayacağız, hem de çocuğun sorumluluk almasını sağlayacağız. Dolayısıyla görev sorumluluk vermede hareketli öğrenci, bir de içe kapanık öğrencilerde kullanılır. Burada verdiğimiz görevler ya da sorumluluklar öğrencinin işine yarayabilecek ve enerjisini iyi yönde kullanabileceğini sağladığımız görevler olmalı. Ee, öğrenciye burada verdiğimiz görevler eğer dediğim gibi içe kapanık bir öğrenci ise onun aktifleşmesini de sağlar. Örneğin öğrenciyi grup sözcüsü yapabilirsiniz. Onun daha çok grup adına söz alarak konuşmasını sağlayabilirsiniz. Bu da çocuğun yine aktifleşmesi ve sorumluluk alması üzerinde etkili olan tekniklerden bir tanesidir arkadaşlar. Bir diğer yöntemimiz bıktırma. Diğer adıyla yorma yöntemi. Bu teknik arkadaşlar Guthrie tarafından kullanılmış. Bu tekniği daha sonra işleyeceğiz ama temelde buradan bir bahsedelim. Bıktırma yönteminde öğrencinin severek yaptığı fakat bizim istemediğimiz bir davranış, yani istenmeyen bir davranışı ona yoruluncaya kadar yaptıracağız. Şimdi bıktırma yönteminde temelde dikkat edeceğimiz şey şu: yapılan davranış çocuğun severek yaptığı bir davranıştır fakat bizim istemediğimiz bir davranıştır.
Örneğin defterinin sayfalarını yırtabilir. Örneğin sınıftaki prizi sürekli açıp kapatabilir. Örneğin sınıftaki sıraları karalayabilir. Örneğin arkadaşıyla çok fazla konuşabilir. İşte burada bizim istemediğimiz bu davranışları çocuğa eğer yoruluncaya kadar yaptırırsak bıktırma yöntemini kullanmış oluyoruz. Bu yöntem genelde maliyetlidir ve e, gıda maddeleriyle alakalı kullanıldığı zaman da işe yarayan yöntemlerden bir tanesidir. Bununla alakalı da Ö S Y M birkaç tane soru sordu aslında. Ee, örneğin bunlardan bir tanesi şöyleydi. İşte çok fazla puding yiyen bir çocuğa annesi bir tencere puding yaparak önüne koyar ve yoruluncaya kadar pudingi yemesini sağlar. Annenin kullandığı yöntem nedir diye sormuşlardı. Yani bu tarz çocukların sevdiği, istenmeyen davranışları yoruluncaya kadar yaptırdığımız zaman çocuk o istenmeyen davranıştan yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyor. E, dikkat etmemiz gereken kriterlerden bir tanesi şu: bıktırma metoduyla cezayı karıştırmamak gerekiyor. Eğer çocuğun sevmediği bir eylemi siz ona yoruluncaya kadar yaptırırsanız bu yöntem ceza yöntemidir. Ama çocuğun sevdiği bir eylemi yoruluncaya kadar yaptırırsanız bu bıktırma yöntemidir. Örneğin çocuk da sınıfta istenmeyen bir davranış yaptığında çocuğu tahtaya çıkartıp yoruluncaya kadar özür dilerim yazdırıyorsanız bu ceza yöntemi olur. Çünkü çocuk orada istemediği şeyi yapmış oluyor. Bu sebeple cezada istenmeyen davranışlara maruz bırakma söz konusudur. Ama bıktırma metodunda çocuğun sevdiği, tercih ettiği bir davranışı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da aklımızda olsun. Bir diğer yöntemimiz zıt tepki. Bunu da yine Guthrie ortaya atmıştır. Şimdi zıt tepki yönteminde yapacağımız şey şudur sınıf atmosferinde özellikle. Çocuğun var olan istemediği bir davranış varsa, yani yapmaktan hoşlanmadığı bir davranış varsa, bu hoşlanılmayan davranışı sevdiği bir uyarıcıyla birlikte yapmasını sağlayacağız. Yani burada temel kriter şu: var olan davranışı, bu davranış çocuğun sevmediği, istemediği bir davranıştır. Sevdiği başka bir uyarıcıyla eşleştirerek davranışı uyarıcının hatırına yapmasını sağladığımız bir tekniktir arkadaşlar. Örneğin çocuklar sınıfta ne yapmak istemezler? Dersi dinlemek istemeyebilirler, ödev yapmak istemeyebilirler, yazı yazmak istemeyebilirler. Bu işte istemedikleri davranışları yaptırabilmek için onları cazip kılabilecek uyarıcılar kullanmak gerekebiliyor. Örneğin öğretmenlerin sınıfta dersi daha eğlenceli hale getirmek için kullandığı materyaller ya da dersi daha hareketli ve eğlenceli hale getirmek için kullandığı etkinlikler aslında zıt tepkiyi kullandıklarının bir göstergesi oluyor.
Burada mesela akıllı tahtayı kullanırken çocukların dikkatini çekecek videolar, resimler tercih etmek bir zıt tepki yöntemidir. Çünkü çocuk böyle sınıfta bunalır, sıkılır, dersi dinlemek istemeyebilir. Ama kullandığımız etkinlikler sayesinde ders daha eğlenceli hale gelir ve çocuk o uyarıcının hatırına dersi dinlemeye de devam etmeye başlar. Bunu sınıf atmosferinde bu şekilde kullanabiliriz. Mesela ödev yapmak istemeyen bir çocuğu işte sevdiği bir arkadaşının yanına oturtarak onunla birlikte ödev yapmasını da sağlayabiliriz. Ya da bunu yemeklerde de kullanabiliriz. Örneğin çocuğun sevmediği bir yemeği yemesini sağlamak için sevdiği başka bir yemekle aynı anda verebilmek gibi düşünün bunu. Ee, ıspanak yemek istemiyordur ama yoğurdu çok seviyordur. Yoğurtla ıspanağı aynı anda tüketmesini sağlayabilirsiniz. Ya da et yemek istemiyordur ama patates kızartmasını çok seviyordur. İşte etle aynı anda kızartmayı yemesini sağlayabilirsiniz. Bu da yine zıt tepki yöntemidir. Burada aklınızda kalsın, hatır için çiğ tavuk yiyoruz. Yani sevmediğimiz, hoşumuza gitmeyen bir eylemi, davranışı sevdiğimiz uyarıcıyla birlikte yapmaya başlıyoruz. Temelde dediğim gibi hem sınıf atmosferinde hem de davranış değiştirmede kullandığımız bir tekniktir. Bir diğer yöntemimiz de istenmeyen davranışın tam tersini ödüllendirme. Şimdi bu yöntemi kullanırken yapacağımız şey aslında şu: çocuğun yaptığı, sınıfta sergilediği istenmeyen bir davranış varsa bu istenmeyen davranışı yaptığı zaman arkadaşlar çocuğu görmezden geleceğiz. Bu davranışın alternatifi istendik bir davranış yaptığında ise bu istendik davranışını olumlu şekilde pekiştireceğiz. Yani aslında istenmeyen davranışın tam tersini ödüllendirme, diğer adıyla ayrımlaşmış pekiştirme. Bunu da görebilirsiniz seçeneklerde. Var olan davranışı hem görmezden gelme hem de olumlu pekiştirmeyi kullanarak tercih ettiğimiz bir yöntemdir. Örneğin sınıfta çocuklar parmak kaldırmadan söz hakkı isteyebiliyorlar. Bu çok sık karşılaştığımız durumdur. Eğer öğrenci soru sorduğunuz zaman parmak kaldırmadan söz hakkı isterse onu görmezden geliyorsunuz. O yokmuş gibi ders anlatmaya ya da diğer çocuklara söz hakkı vermeye devam ediyorsunuz. Çocuk artık öğretmenin dikkatini çekemediğini fark edecek ve parmak kaldırmaya başlayacak. Yani istediğimiz şeyi yapmış olacak. Çocuk parmak kaldırdığı zaman da çocuğu teşekkür ederek ya da aferin diyerek ekstra pekiştirmemiz gerekecek. Yani var olan istenmeyen davranış görmezden gelinir. Onun alternatifi olan istendik davranış yapıldığı zaman da onu olumlu şekilde pekiştirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şu başlığa da dikkat edin. Bu da genelde seçeneklerde kullanılır. Ayrımlaşmış pekiştirmedir diğer adıyla. Bir diğer tekniğimiz de yöntem tekniği değiştirme. Arkadaşlar yöntem tekniği değiştirme, öğretmenin sınıfta kullandığı tekniği ya da yöntemini değiştirmesiyle ilgili bir süreçtir. Bu genelde hatırlayın sorunun kaynağını belirlemeden bahsetmiştik arkadaşlar. Demiştik ki sınıfın genelinde eğer istenmeyen bir durum varsa, yani bir öğrenci değil de birden fazla öğrencide istenmeyen davranış yapılmaya başladıysa eğer, önce ne yapıyorduk? Sorunun kaynağını belirliyorduk. Yani problem neden ortaya çıkmış? Bunu tespit etmeye çalışıyorduk. Zaten sınıfın genelinde eğer istenmeyen bir durum yaşanıyorsa burada temelde yöntemde bir sıkıntı yaşanabiliyor arkadaşlar. Mesela soru cevap tekniğini kullanıyorsanız sınıfta, sınıfta çok fazla yoğun bir gürültü ortaya çıkabiliyor. Orada işte kullandığınız tekniğin hatalı olduğunu fark edip tekniği değiştirme ihtimaliniz de olabiliyor. Bu sebeple yöntem tekniği değiştirme öğretmenin aslında problemin nereden kaynaklandığını tespit ettikten sonra kullanacağı alternatiflerden bir tanesidir. Bu yöntem sayesinde de sınıfın genelinde aslında istenmeyen davranış da ortadan kaldırılmış olur. Son tekniğimizde rehberlik servisinden yardım alma. Yani bizim burada yardımımıza koşan kişi rehber öğretmendir. Arkadaşlar rehberlik servisi bu anlamda eğer sınıfta istenmeyen davranışları kontrol edemediyseniz veya kullandığınız teknikler işe yaramadıysa ya da bu konuda çok tecrübeli değilseniz, yani sınıfın hakimiyetini sağlamakta tecrübe sahibi değilseniz rehber öğretmenden yardım isteyerek ondan ekstra teknikler hakkında alternatif bilgiler alabiliyorsunuz. Ya da bunun dışında sınıfta istenmeyen davranışı gösteren öğrencinin problemi üst düzey bir problemse, sizin çözemeyeceğiniz tarzdan bir problemse, mesela evde şiddet gördüğü için okulda şiddet gösterebilmek gibi ya da işte evde şiddete maruz kaldığı için okulda daha çok içe kapanık davranışlar sergiliyorsa öğrencinin problemini siz çözemeyeceksiniz ve öğrenciyi direkt rehberlik servisine yönlendirmeniz gerekecek. O yüzden rehber öğretmen dediğimiz kişi hem yapabileceklerimiz hakkında bizi bilgilendirebilir hem de sınıfta bizim çözemeyeceğimiz veya uzmanlığımızı aşan problem durumları varsa öğrenciyi rehberlik servisine sevk ederek, yönlendirerek de problemin çözülmesini kolaylaştırabiliyoruz. Bu anlamda da rehber öğretmenlerin aktif olması da gerekiyor arkadaşlar. Evet, <coughs> başlıklarımız bunlardı. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Burayla ilgili sorularda, yani öğrenme psikolojisinden çıkmış sorulara baktığımızda görmezden gelme yoğun geldi. Sorunun kaynağını belirleme kısmı sorularda geldi. Ara verme tekniği karşımıza çıktı sınavda birkaç defa. Diğerleri zaten farklı teknikler olarak karşımıza geliyor. O yüzden bu başlıklar bizim için önemliydi. Sınıf yönetiminde de demiştim size, soru olarak karşınıza gelebilir. Bu yüzden bu derste işlediğimiz başlıklar sizin için önemliydi arkadaşlar. Şimdi edimsel koşullanmayı tamamladık. Bundan sonra işleyeceğimiz konular aslında yine davranışçı kuramın devamı. Üç farklı kişiden bahsedeceğiz. Watson, Guthrie ve Thorndike. O üç ismi işledikten sonra da davranışçı kuramı tamamlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.